Merhaba arkadaşlar. Bugün size pelvis kemikleri ve fetüs başı kemiklerinden bahsedeceğim ve bunların çaplarından da bahsedeceğim. İlk önce pelvis kemiğinden başlayalım. Pelvis kemiğini üçe ayırıyoruz. İki koksa şu şekilde, bir sakrum, bir koksisten oluşur. Koksaları üçe ayırıyoruz. Üst kısımdaki şu kemiğe ilium, şu alt tarafındaki kemiğe ischium, buradaki kemiğe de pubis diyoruz. Şu kısım sakrum, sakrumun ucundaki şu küçük çıkıntı ise coccyx, sakrumun tepesine promontorium diyoruz. İki pubis arasındaki şu kıkırdaksı yapıya ise symphysis pubis diyoruz. Şu çıkıntılara ise ischiospinalar, şu alt taraftaki kemik arasındaki şeylere ise ischio tuberositler diyoruz. Bunlar doğum açısından önemli çünkü bebek geldiği zaman buralara takılabilir, geçmeyebilir ve doğumu zorlaştırabilirler. Şimdi pelvis kemik çaplarına başlayalım. İlk önce kemiği, pelvisi şu şekilde bir hayali çizgi çiziyoruz. Bunlar linea terminalis diyoruz. Linea terminalis'i ikiye bölünce üst kısım yalancı pelvis, alt kısım gerçek pelvis ya da büyük ya da küçük diyoruz. Küçük pelvisi üçe ayırıyoruz. Pelvis girimi, pelvis kavitesi, pelvis çıkımı olmak üzere. İlk önce pelvis giriminden başlayalım. Pelvis giriminde önde pubis, yanlarda linea terminalis, arkada ise santral promontorium vardır. Pelvis giriminde 4 tane kutur vardır. Bunlar ön arka kutur, transver kutur, 2 tane oblik kutur olmak üzere. Bunların çapları ise şu şekilde göstereyim. Ön arka kutur şu şekilde. Şöyle yaptığımızda ön arka kutur 12 santimdir. En dar kuturdur. Transver çap şu şekilde 13,5 santim, 14 santim en uzun çaptır. Oblik çapta bu ve bu şekilde 12-12,5 santimdir. Ön arka kutur dediğimiz gibi promontoriumun ortasından symphysis pubis'e kadar uzanan mesafedir. Ön arka kuturu 3 değişik noktadan ölçebiliyoruz. Bunlar conjugata vera, conjugata obstetrica, conjugata diagonalis. Conjugata vera promontorium'dan symphysis pubis'in tepe noktasına kadar uzanan mesafedir.
Promontorium'dan simfisis pubis'in tepe noktasına kadar. Uzunluğu 11,5 santimdir. Conjugata obstetrica promontorium'dan simfisis pubis'in orta noktasına kadar uzanan mesafedir. Uzunluğu 11 santimdir. Conjugata diagonalis ise promontorium'dan simfisis pubis'in alt noktasına kadar uzanan mesafedir. Uzunluğu 12,5 santimdir. Bunun önemi pelvisin dıştan ölçülebilen tek iç kuturudur. Conjugata diagonalis. Bir de diagonal conjugata'nın uzunluğundan 1,5-2 santim çıkardığımızda obstetrik conjugata'nın uzunluğunu bulabiliriz. Ön arka kutur bu şekilde. Şimdi ise transver kutur. Transver kutur ise şu şekilde pelvis giriminin en geniş kuturudur. Uzunluğu 13,5-14 santim. Oblik kutur ise sağ ve sol olmak üzere iki tanedir. Uzunlukları 12,5 santimdir. Şimdi ise pelvis kavitesine gelelim. Pelvis kavitesinde de üst tarafta pelvis girimi, şu şekilde üst tarafta pelvis girimi, alt tarafta pelvis çıkımı ve etrafında pelvis kemikleri ile çevrili olan bölgedir. Bunda da yine 3 tane kutur vardır. Ön arka kutur, transver kutur, posterior sagittal kutur. Şimdi ön arka kutur ise simfisis pubic'in orta noktasından, şu şekilde simfisis pubis'in orta noktasından ikinci ve üçüncü sakral vertebraya kadar uzanan mesafedir. Şu şekilde. Yaklaşık 12-75 santim uzunluğundadır bu da. Transver kutur ise pelvis kavitesinde fetüsün geçmesi gereken en dar kuturdur. Bu önemli. İskial spinalar, yani şu çıkıntıyla şu çıkıntı arasındaki mesafedir. Uzunluğu 10-15 santimdir. Ebe vajinal muayene sırasında işaret parmağını şu şekilde, vajinal muayene sırasında işaret parmağını şu şekilde muayene ettiğimizde işaret parmağını birini diye iskial spinalı, orta parmağını diğer iskial spinalı üzerine koyarak vajinal muayenesini yapabilir. Açıklığa bakabilir. Diğer bir şeyimiz ise posterior sagittal kutur. Bu da iskial spinalar arasında çizilen hayali çizginin ortasından, şu kısımdan, şu hayali çizginin ortasından 4. ve 5. sakral vertebraya kadar uzanan mesafedir.
Uzunluğu 4,5-5 santimdir. Pelvis kavitesi de bu şekilde. Şimdi pelvis çıkımına geldik. Bu da gerçek pelvisin alt sınırını oluşturan kısımdır. Eşkenar dörtgen biçiminde bir boşluktur. Bunun da kuturları 4 tanedir. Ön arka, transvers, posterior sagital, anterior sagital şekilde. Ön arka kuturda simfisis pubik'in alt ucundan, resimden göstereyim. Simfisis pubik'in alt ucundan sakrosilial ekleme kadar uzanan mesafedir. Uzunluk 9,5 santim. 12 santimetreye kadar genişleyebilir. Çünkü doğumda fetüsün gelen kısmının yapmış olduğu baskıya bağlı olarak koksis arkaya doğru itilir. Bu da hani bebeğin başının geçmesini kolaylaştırır. Transvers kutur ise bunun uzunluğu 11 santimdir. İskial tüberositler arasındaki iç mesafede, iç yüzeyler arasındaki mesafe en dar kuturdur. Doğum açısından önemli çünkü bebeğin başı geldiği zaman buradan geçemeyebilir. Doğumu zorlaştırır. Diğer bir şeyimiz ise posterior sagital kutur. Bu da transver kuturun ortasından sakrosilial alana kadar uzanan mesafedir. Uzunluğu 9 santim. Anterior sagital ise transver çapın ortasından yine subpubik açıya kadar uzanan mesafe, uzunluğu 6 santimdir. Şimdi ise fetüs başı kemiklerine geliyoruz. Bunu geçelim. Fetüs başı kemiklerine geliyoruz. 7 tane fetüs başı kemiği vardır. Burası oksipital kemik, şu arka taraftaki kemik. Şu iki kemik parietal kemik. Bu iki kemik ise frontal kemiktir. Bu frontaller arasında sütürler bulunur. Oksipital ile parietal kemik arasında şuradaki sütür lambdoidal sütür. Buradaki sütür ise arka fontanelde diyoruz. Posterior fontaneldir. Burası eşkenar dörtgen şeklindeki kısım ise ön fontaneldir. Şurası bu arasındaki yerde koronal sütür. Bu fontanel kemikler arasındaki de frontal sütürdür. Şimdi şu ön fontanelle arka fontanel arasındaki kalan da sagittal sütürdür.
Bir de bu ön fontanel eşkenar dörtgen şeklindedir. 3-4 cm uzunluğunda, doğumdan 1,5-3 yıl sonra kapanır. Arka fontanel ise üçgen şeklindedir. 0,5-1 cm uzunluğundadır. Doğumdan 8-12 hafta sonra kapanır. Bu kafatasının özel noktaları da var. Onlardan da bahsedeyim. Sinsiput var. Bu frontal kemiğin üstünde. Frontal kemiğin ön tarafında kalan büyük alan. Yani alın demek. Ön frontal var. Şu kısım. Bregma da denilir. Oksiput var. Buradan göstereyim, şu arka kısım. Ondan sonra arka frontal var. Şu kısım. Buna da lambda da denilir. Sonra mentum var. Çene. Sonra vertex var. Vertex de ön frontalle arka frontal arasında kalan bölgedir. Şimdi ise fetüs başının kuturlarından bahsedelim. İki tane transver kuturu vardır. Bir parietal ve bir temporal. Bir parietal, parietal kemikler arasındaki mesafedir. Uzunluğu 9,25 cm. 9,25. Bir temporal ise temporal kemikler arasındaki mesafedir. Uzunluğu 8 santim. Bir de 4 tane ön arka kuturumuz var fetal başın. Bunlar ise occipitofrontal, occipitomental, submentobregmatik, suboccipitobregmatik olmak üzere. Şimdi occipitofrontali gösterirsek, occipitofrontal, şimdi buradan gösterirsek occipito ile occipital çıkıntının burun kökü arasındaki mesafedir şu şekilde. Uzunluğu 11,75 cm. Occipitomental ise oksipital kemiğin üst kısmından çeneye kadar uzanan kuturdur, açıdır. Bunun uzunluğu da 12,5-13,5 en uzun kuturdur, çaptır. Diğer bir çapım ise submentobregmatik kuturdur. Bu da çenenin alt kısmından bregma yani ön fontanele kadar uzanan mesafedir. Şu şekilde. Diğer bir açımız ise suboccipitobregmatik. Oksipitonun altından bregmaya kadar uzanan mesafedir şu şekilde. Bunun uzunluğu da 9,5 santimdir. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.